Hop hop. Firaz.
Ee, abi kusura bakma ya, görmedim.
Bu ne dalgınlık ya? İyi misin?
Değilim galiba.
Hayırdır?
Valideyle tartıştık.
Normal değil mi? Annem sert kadındır, aldırmayın ona falan diyordun bize.
Ya tamam abi orası öyle de ben de onun çocuğuyum. Yani bana biraz torpil geçebilir.
Allah Firaz'cığım, ben senin anneni tanıdığım kadarıyla bu hayatta kimseye torpil geçmez.
Öh be. Annem de nasıl baskın bir karakterse herkes tanımış.
Boş ver, takma kafana.
Ya ana oğul bir dertleşelim dedik. Yedik azarı.
Benimle dertleş.
Vallahi mı? Abi sende de böyle tam bir iyi tavsiye tipi var ha. Yani mantık abidesi gibisin.
Benim arkadaşımın çok harika bir restoranı var. İstiyorsan bu akşam birlikte oraya gidelim. Otururuz, sohbet, muhabbet.
Tamam, ben senden akıl almak isterim.
Akıl konusunda çok emin değilim. Ama iyi bir dinleyiciyimdir, emin ol.
<laughs> Eyvallah, o zaman anlaştık.
Hadi dikkat et kendine, o kadar dalma.
Tamam abi, eyvallah.
Akşamlar Ayhan.
Ne haber Ömer?
İyi, ne olsun? Hayırdır ya, Karadeniz'de gemileri mi battı?
Yok be abi ya. Ya Morana gitti de o biraz sıkıntı yarattı. Ama sen iyi ki Baran'ı getirdin. Yani yoksa yanmıştım yani ben.
Nasıl, memnun musun?
Ya ben de memnunum, mekan memnun, herkes memnun. Bir şey, evet evet, bir şey diyeyim mi?
Ne güzel.
Bu adam kendi kitlesini yaratacak.
Yaratır. Çok yetenekli.
Çok net.
Hah.
Abi, iyi akşamlar.
Firaz gel. Firaz hoş geldin. Tanıştırayım seni Ayhan. Mekanın sahibi.
Eyvallah. Ee, mecazen mi yoksa harbiden mi?
Nasıl?
Yani mekanın sahibi mi yoksa mekanın sahibi mi?
Ya öz sahibi işte. Mekan onun.
Eyvallah, biraz ben de memnun oldum.
Ayhan ben. Memnun oldum.
Hadi biz geçelim.
Ben size ön masaya alayım.
Gel Firaz.
Abi ben senin öne şaşırdım ha.
Vallahi bakma Firaz, ben de hala şaşkınım kendime.
O zaman yapıştır gelsin.
Yapıştır bakalım. Bir günaha girdik artık. Ya anlat bakalım.
Abi ben dinleyici sandalyesinde çok daha iyiyim ya. Öyle sıkıntıları masaya yatırmak falan yok bende.
Senin gibi eğlenceli insanlar hep böyle oluyor. İçlerinde bir ton dert var ama asla dışarıya çıkarmazlar, anlatmazlar kimseye.
Vallahi abi benim genel motivasyonum yok yapmaktır.
Ne yapmak?
Yok yapmak. Yani olmamış gibi davranmak, yokmuş gibi takılmak, sallamamak.
Öyle bir şey diyorsun yani.
Yani. Vallahi bu yaşa kadar üzüleceğim bir sürü şeye ben yok yaptım. Üzülmedim, geçti gitti. Ama bu mesele başka ya. Ne kadar yok yapsan da böyle bir yerde kalıyor. Tam gitmiyor, kopmuyor yani.
Oğlum sen aşık olmuşsun o zaman. Ne lafı evirip çeviriyorsun söylesene.
Ne diyorsun abi? Aşk mı bu?
Ya aşk tabii, ne ya? Dostluk değil herhalde bunun adı.
Bilmiyorum ki ben daha önce şey yapamadım, yaşamadım böyle bir şey yani.
E sorun ne peki? Annen mi?
Abi anneme gelene kadar daha kızın haberi yok. Daha da kötüsünü söyleyeyim sana. Kızın gönlünde başka biri var. Ben daha şansımı bile deneyemedim.
Başka biri mi var? E tanıdık biri mi?
Tanıdık abi. Aşk üçgeni bu sefer <laughs> dışarıda kalan ben oldum.
Firaz'ım <laughs> senin işin zor be.
Biraz abi.
Abim, iyi akşamlar.
Oh Baran.
Hoş geldin.
Ne haber? Vay be, bu ne yakışıklık.
Eyvallah abim, senin sayende.
Tanıştırayım seni. Firaz abi.
Merhaba, Baran ben.
Memnun oldum Firaz ben de.
Hoş geldiniz.
Barancığım sen şu şarkıları söyle. Sonra da pansumana gelirsin.
Eyvallah abi. O zaman ilk şarkım abime gelsin.
Hadi, hadi göreyim seni.
Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almış. İstemeye istemeye belki de inatla ayrı.
Belki de hayıflanma, üzülme.
Hayıflanma, üzülme, zor olan seni düşünme. Belki de çekti
Abi yalnız böyle ölmeyiz. <laughs> Füze atması lazım.
Çok iyi değil mi sesi?
Makine.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam, ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam.
Çok özledim seni. Gelsene.
Geleyim. Ha öyleli.
Ne oluyor? Ne bu soğukluk?
Salgın var.
Ne?
Salgın varmış yani. Sen de kolla kendini. Ben de geldim, buradayım şu an.
Sen buraya böyle mi gelirdin?
Bu seferlik böyle oldu, idare et.
Ederim tabii. Sen yeter ki iyi ol.
Şey, çok kaçırmışım galiba bugün.
Her zaman çok içersin sen. Bir haller var sende. Benden saklamana gerek yok. Annenle mi takıştın yine?
Evet. E, o da var tabii ama şey diyelim biz.
Yor, yorgunum yani.
Kıyamam sana. Gel içeri geçelim. Masaj yapayım sana. Rahatlarsın.
Burayı iyi. Sen de gel böyle. Şimdi bu, burada oturalım mı?
Tamam. Ne içersin, ne getireyim sana?
Hiçbir şey.
Ne oluyor? Niye öyle bakıyorsun? Beğenmedin mi?
Yo. Çok yakışmış. Çok güzelsin.
Ee, o zaman?
Ama o değilsin ben.
Ne?
Ben biraz uzanabilir miyim?
Olur, sorun yok. Ben üstüne bir şeyler getireyim senin.
Allah'ım ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum?